Böyle yapacaktık ya. Ah, geldi mi gelmemiş. Niye gelmemiş? No input files. Da nerede hata vermiş? Şunu bir çalıştırayım. Şuraya ayır. Şuraya çalıştır. Bunda mı hata vermiş? Bunun neresinde hata verebiliriz? Şurada hata verebilirsin. Şuradan bu olacaktı. While'ı onun için alacağız. Bakın geldi. 1 kağıt kaybettin. 2 makas kaybettin. 3 taş kaybettin. 2 makas kazandın. Kağıt kaybettin. Uygulaman temiz çalışıyor. Vallahi şunların hepsi video. Bakayım kaç tane var. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 tane video çıkmış. Ondan sonra şunlar, şu ikisi aynı uygulama. Taş. Ta. E. Kağıt berabere bir makas kazandı. 3. De niye öyle bir şey oldu ki? 4 diye bir şey yok, o yüzden pas geçtim. Evet, uygulama çalışıyor. Şu Java niye açılmıyor? Birlikte aç. Şunu aç. Bu kadar kod. Basit. Herkes yapabilir. Çok zor değil. Şuradan kapatalım int main'i. Bakın şunun altında neler var. Vay be. 80 satır kod değil. Şuradaki boşluklar. Nasıl biliyor musunuz? Şuraya şunu 3 satıra sığdırabilirim belki.
Ama gerek yok. Böyle daha şık duruyor. Daha okunaklı. Boyut noktalık. Görüşürüz. Bu videoda bu kadardı. Ya bunları yüklerken öleceğim ya. Şu neymiş? Bilmiyorum. Şurada da şeyler var. Hadi bay bay. Bundan sonra ne çekebilirim? Java'yı çektim. Hadi görüşürüz. Videoyu kapattım. Şuna basınca direkt kapanacak. Bay bay. 4 dakika olunca. Oo.